Alex. Ümit. Arda. Gökhan ve taç. Hemen kullandı taç atışını Volkan'a doğru. Cüneyt Çakır ilk yarıyı bitirdi. Galatasaraylılar itiraz ediyorlar. Taç atışında offside olamayacağı için Volkan karşı karşıya kalabilirdi. Adaşı Volkan'la, Fenerbahçe kalecisi Volkan'la Ümit Karan ve Mehmet Topal bunu söylüyorlar Cüneyt Çakır'a. Cüneyt Çakır zaman bitti diyor ilk yarıda. İlk yarı skoru Galatasaray 1, Fenerbahçe 0. Pozisyon bu değerli izleyiciler. Volkan topla buluştu. Taç atışından gelen bu top. Offside var mı yok mu tartışmalarının yapılamayacağı bir top oluyor. Bu bağlamda ve ilk yarıyı bitiriyor Cüneyt Çakır. İkinci yarının başında yine birlikte olacağız. Ümit Kayahan ve Hakan Ünsal'ın yorumlarıyla.